Kur'an okumanın huzur getirdiğini ve kalp güzelliğini arttırdığını hissetmekle beraber aklıma takılan Kur'an anlamadan da okumak, hatmetmek ne kadar sevap olur? Bunu merak ediyorum demiş. Bir diğer soru, Türkçe meali okumak acaba hatim yerine geçer mi?
Evet, yani şöyle akla gelen bir sualdir. Hanım kardeşimiz böyle bir sual soruyor ama bakın, Kur'an yarı baki, yarı hakiki, biricik sevgilinin kelamıdır. Yani öyleyse bana hayat veren, hidayet veren, rızık veren, havamı suyumu veren, yaşamam, ölümüm, ahirim, akıbetim, hidayetim, dalaletim, cennetim, cehennemim elinde olan Allah, biricik sevgili, onun kelamı Kur'an. Öyleyse onu Rabbimin kelamıdır diye okumaktan, dinlemekten zevk alacağım. Sahabe-i kirama bakalım, Peygamberimize bakalım. Sevgili Peygamberimiz Kur'an dinliyor, ağlıyor. Kur'an okuyor, ağlıyor. Yani bu, bu ağıtlar hep sevgi gözyaşıdır, hep sevgi. Asker Mehmet'in mektubu gelmiş. Anne, askerlik pek hoşuma gidiyor. Komutanlarımı, arkadaşlarımı pek seviyorum diyor. Fatma Hanım'ın gözünden yaşlar süzülüveriyor. Ee, ama Fatma Hanım'ın komşularının gözünden de yaş iniyor mu? Yok, onlardan inmiyor. Fatma Hanım, Mehmet'in anasından yaşlar. Halbuki oğlan iyilik haberlerini söylüyor. Buna rağmen Fatma Hanım'ın gözünden yaşlar boşanıveriyor. Ağlarsa anam ağlar, gayrisi yalan ağlar. Fatma Hanım'ın mektubu Mehmet'e varıyor. Oğlum dua ediyorum, vatan hizmetine devam edesin yavrum. Bunları söylüyor Fatma Hanım. Mehmet arkadaşlarından gizlemeye çalışıyor da Mehmet'in de gözünden yaşlar. Ya ne oldu bu Fatma ile Mehmet'e, ne oldu? Anadır, kuzudur, candır, ciğerdir. Mutluluk haberlerine bile ağlar. İşte Kur'an Allah'ın kelamıdır. İkra'ul Kur'an, Kur'an okuyun, o size şefaatçi olarak gelecektir. Es-siyam vel Kur'an yeşfa'ani lil abd. Yani oruç ve Kur'an sahiplerine şefaatçi olacaktır. Hulasa, evet anlamını da bilmeye çalışalım, mealini de okuyalım. Ama Kur'an nedir? Kur'an Cibril Emin vahiy meleği tarafından sevgili Peygamberimize getirilen, Peygamberimiz Efendimiz tarafından da insanlara duyurulan, orijinalliği hala devam eden, Tenzilün min Rabbil alemin, alemlerin Rabbinden indirilen kelam, İnna nahnu nezzelne zikra ve inna lehu lehafizun. Bu kitabı biz indirdik, biz, biz koruyacağız, biz. Yani bakın binlerce hafızımız var. on, on iki on üç yaşlarındaki yavrumuz, kızımız, oğlumuz baştan başa bu mübarek kitabı ezberleyebiliyor. Ya çok sevdiğimiz şiiri bir defa okuruz, iki defa okuruz. Sonra tamam, tam sanki bir doyum meydana gelir. Ama Allah'ın kelamı hep tazedir, hep güzeldir, hep orijinaldir. O Rabbimin kelamıdır diyerek okumalı, dinlemeli. Ama mealini de elbette okuruz, anlamaya çalışırız, daha da iyi olur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.